Arkadaşlar ben yanlışlıkla sesi açmayı unutmuşum. O yüzden şimdi bir daha yapacağım. Rozetleri toplayacağım. İki tane daha iyi kurtaracağım. Gidelim hemen. Buradan. İlk rozetimiz şurada. Tek de yapamayabilirim. Tamam, tek de yaptım. İyi oldu. Altın yani tabletimden yapardım da altınları tabletimden yapacağım. Sadece şeyini yapmayacağım. Selam. Bak, iyi niyetli biriyim ben. Vurmak istemiyorum. Gidelim. Aa, şuradaydı, doğru. Yanlış yere gittim. Bir tane daha var. O da Mona Lisa'yı. Çöl mü yapayım, Kar Vadisi mi bundan sonra, hangisini isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. En çok beğeni alan yorumu yapacağım. Şuradan gidelim. Mona Lisa'yı ben kırmadan alacağım o tahtayı. Allah. Arkadaşlar kovanın da gelebilir. O aklıma geldi. Şuradan. Tahtayı kırarak yapabilirsiniz de ben böyle yapmayı istiyorum. Tahtayı biraz zor kırıyorum. Hı, aldım. Bir de iki ayı kurtarayım. Çok kısa olacak yoksa video. Kısa olan videoları hiç sevmem de. Şuradan. Şu D J P R kurtarsam olur ya. Altın yapma videosunu tabletimde getireceğim. Çünkü burada zaten tamamlanmış gibi. O paralıyı zaten yapmıyorum ben. Paralı şey kral çok zor yapılıyor. Yani tek de yapılır da ben yapamıyorum. Bom bom. Yine elim kaymasın da daha demin çektiğim videodaki gibi. Yine oldu daha deminki videoda aynısı. Daha demin çektiğim videoda da böyle olmuştu. Sadece bu. Bu. Tamam. Oh oldu be. Sonra yanlışlıkla kırmızı düğmeye bir daha basıyormuşum var ya. Çok kötü olurdu. Şunu da kurtarmak istiyorum. Tut tut tut. Koş. Koş. Koş Emir. Hayır. Oh. Bir anda diken gelecek diye çok korktum.
üç dakika olsun videoda. Şunu da kurtarayım. üç dakikadan fazla bile olacak da. Neyse. Başka hangi şeylerin altınlarını yapayım onu da yazın. Belki altınları tam yapamayabilirim de bazı şeylerde bilmiyorum. Bay bay. Bir dahaki şeye görüşmek üzere videoya.